Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu sefer arayı çok fazla açmak istemedim. İnanın fırsat bulamadığım için zaten videolar çekemiyordum. Bu aralar hani böyle fırsat yaratmaya çalışıyorum aslında. Bugün borsa gerçekten de berbat bir şekilde açıldı ve o şekilde de sonlandı diyebiliriz. Çok güçsüz bir şekilde bazı hisselerde toparlanma çalışmaları gördük ama son dakikalara doğru bir faydası olmadı dostlar. Kötü bir gündü gerçekten, borsa için kötü bir gündü. Zaten çok uzun bir süredir de borsamızın hani düştüğünü görüyoruz, sürüncemede görüyoruz. Yine kafayı kaldırıyor, birileri kafasına vuruyor falan. Klasik, yıllardır hiçbir zaman değişmeyen oyunlar var. Tabii ki şimdi biz burada bu borsa düşüşlerinde böyle videolar yapınca bazı arkadaşlar gerçekten de hani zararda olan, ne bileyim hani çok ciddi tepelerden almış arkadaşlar hani bu dönemde böyle yorumlar yapmamızdan çok fazla hoşlanmıyorlar. Biliyorsunuz ben borsaya çok fazla inanıyorum. Düşüş dönemlerinde de fırsat görüyorum, toplamam gerektiğini görüyorum ama tabii ekonomik şartlarımızı da pas geçmeyelim. Bundan 2 yıl önceki şartlara sahip değiliz. Yani şu an mesela yüksek faiz sebebiyle birçok dev şirketin zorluklar çektiğini, ciddi borçlandıklarını görüyoruz. Mesela Vestel'in haberini görmüşsünüzdür. Yine 2000 işçi çıkaracaklarının haberi çıkmıştı. 5 milyar dolar borcu olduğu ve hatta alışveriş merkezini bile satacağı haberleri, duyumları var. Bunun dışında yine Arçelik'in 150 kişilik bir işçi çıkarttığı Eskişehir'de gibi gibi haberler var. Bunlar hani gerçekten de köklü dev şirketler bazı zorluklar yaşıyorlar. Yüksek faiz sebebiyle faiz indirimleri bu tarz sektörleri, özellikle dayanıklı tüketim ürünleri olan sektörleri oldukça zorluyor. Yani çok faize dayalı demek ki bunların işleri diyebiliriz. Borsada birçok dev şirketin gerçekten zarar yazdığını, bilançolarına, işte net karlarına vesaire, en son dönem net karlarına baktığımızda görüyoruz dostlar. Ama bazı şirketlerin de hani kar ettiğini de görüyoruz. Bazı şirketler güzel bir şekilde kar etmiş. Hatta bugün sizlere anlatmak istediğim şirket, anlatmaya çalışacağım, dilimin döndüğünce sizlere analiz ettiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım hisseyi bu ekonomik şartlar hiç vurmamış diyebiliriz. Oldukça mükemmel temel verilere sahip. Şimdi videonun en sonunda birkaç grafiklerini de, yani temel analizle alakalı nelere baktığımla alakalı birkaç grafik görseli de ekleyeceğim. Videonun en sonunda bunları görebilirsiniz dostlar. Bugünkü sizlere anlatmak istediğim hisse senedi Ülker hissesi.
Ülker'in şu anki fiyatı 108.60. Hatta bugün 2 küsür eksi de kapatmış şirketimiz. Piyasa değeri, defter değeri 1.09, FK'sı fiyat kazanç oranı 5.30, sermayesi 369 milyon. En son dönem net karına baktığımızda 2 milyar 413 milyon net kar açıkladığını görüyoruz. Aslında sermayesinin kat kat fazlasında bir kazanç elde etmiş. Üstelik en son dönem net karı bu şekilde. Şirketin net karına baktığımızda ise 7 milyar 565 milyon net kar açıkladığını görebiliyoruz. Bunların dışında yine analistlerin incelemelerine göre, tahminlerine göre grafik var. Mesela en sonda paylaşacağım grafiklerden bir tanesi analist tahminleri. Burada en düşük analist tahmininin bu şirketle alakalı 158 lira civarları olduğunu görebileceksiniz. En yüksek tahminin ise 260 lira olduğunu göreceksiniz. Analistler bu şekilde tahminlerde bulunmuş. Bunların ortalamasını baz almışlar. O da 186 liralara falan geliyor. Yani şirketin üzerinde aşağı yukarı %100 ortalamayı bile baz alsak bir potansiyel olduğunu düşünmüş analist ve uzmanlar. Bunların dışında yine FAVÖK marjı, şirketin net karları, brüt karları ile alakalı grafikleri paylaşacağım dostlar. Ben bu şirketin, yani benim şahsi kanaatim, düşüncem, yatırım tavsiyesinde bulunmadan tabii ki sizlere anlatmak istediğim şey bu şirketin işlerinin gayet de iyi olduğu ve bu şirketin üzerinde yükselişler başladığı zaman iyi bir potansiyel olduğunu buradan sizlere anlatmak istedim dostlar. Şirketi incelediğimde herhangi bir açıkçası bir olumsuzluk görmedim. Yine Türkiye'nin dev şirketlerinden bir tanesi. Bu şirkette potansiyel olduğunu düşünüyorum dostlar ve sizlerle de paylaşmak istedim. Bazı arkadaşlar direkt burada biz bir yorumlama yaptığımızda şirketlerle alakalı araştırıp bilgiler paylaşıyorlar. Olumlu olumsuz. Bakın hocam siz bunu bilmiyor musunuz? Bu şirketi anlattınız ama böyle böyle borcu var gibi yorumlar görüyorum. Açıkçası hoşuma gidiyor. Ben aslında şirketlerin A'dan Z'ye her şeyine bakıyorum. Sadece bu yorumu yapan arkadaşımızla aramızda bakış açısı farkı var. Ben bir şirketin borçluk durumuna da tabii ki bakıyorum ama bu borcun neden kaynaklandığına, geçici bir süreç borcu mu yoksa bu kalıcı hani sürekli bu şekilde borçlu mu kalacak, şirket bunu karşılayabiliyor mu, karşılayamıyor mu vesaire gibi detaylı inceleyerek, ince eleyip sık dokuyarak aslında burada paylaşmaya çalışıyorum. Tabii ki de anlattığımız her şirket dört dörtlük değil dostlar. Mutlaka artıları eksileri vardır. Tabii ki yatırım Yaptığımız platform yani Borsa İstanbul, borsa daha doğrusu riskli yatırım araçlarıdır. Sabır gerektirir ama her şeyden en önemlisi de bir şirketi uygun seviyelerde, temeline göre uygun seviyelerde alıp doğru zamana kadar beklersiniz ve iyi de bir kazanç elde edersiniz. Aslında borsa böyle bir yatırım aracıdır. Sabırsız insanların paralarının sabırlı olan insanlara geçtiği bir platformdur. Aslında sürekli böyle çöküş dönemlerinde artık yani bunun hiç bitmeyeceğini düşündürürler insanlara. Dersiniz ki yani ne kadar süredir bitmiyor yani bu düşüşler ve bitmeyecek, daha da aşağıya gelecek. Hani hep beklenti bu yöndedir aslında. Hani bunu düşündürmeye başlarlar ve insanlar hani birçok insanda hani artık yeter deyip hani hissesiyle vedalaşır ve birileri de dikkat ederseniz bu hisseleri topluyordur dostlar. İşte o kişiler bu piyasada oyun kuran kişiler ya da kurumlar, kuruluşlar diyebiliriz. Mesela borsamızın başında Bank of America gibi bir bela var. Yani tam kafayı kaldırır. Bank of America bir satışlara başlar. Boşaltır yani kasayı. Yerle bir edebilir borsamızı. Ya da tam bitti dersiniz. Hani artık yükselmeyecek dersiniz. Bir alımlara başlar. Tahtacılar vesaire. İnanılmaz yerlere gelebilir borsalar. O yüzden hani hep herkesin de söylediği gibi borsa sabırlı olmak gereken bir yer. Yani ne kadar sabırlı olursak o kadar kazanç elde edebileceğimiz bir yer. Çünkü hani yatırımlarımızı 3-5 yıl bandına yayarsak o süreç içerisinde çöküşler de olur, yükselişler de olur. Ama hep çöküşten sonra yükseliş bir önceki zirveyi aşarak devam eder. Uzun vadede baktığınız zaman borsanın çok iyi durumda olduğunu görebilirsiniz. Ve şöyle bir incelediğiniz zaman aslında bizim Türk borsamızın, Borsa İstanbul'un da gerçekten çok ucuz seviyelerde olduğunu da tarihi zirvesine baktığınız zaman görebilirsiniz dostlar. Hani burada birilerine hisse al, işte bak ben Ülker'i anlatıyorum ya da ben ne bileyim X şirketi anlatıyorum, bu güzel, bunu al, bunu alma gibi yorumlamalar ya da tavsiyeler amacıyla bu videoları çekmiyorum. Sadece bilinçsiz, sabırsız, gerçekten bir daha borsanın asla yükselmeyeceğini düşünen böyle komik düşüncelere sahip kardeşlerimiz var. Gerçekten de hani bu haberleri de pompalıyorlar bu arada. Hani piyasaların çok kötü olduğuyla alakalı gerçekten her gün böyle YouTube sayfanıza girdiğinizde birçok örnekler görebilirsiniz. Ama işte o işler öyle olmuyor. Borsada belli bir oyun kuruluyor ve bu oyun her zaman oynanıyor ve birileri kaybediyor. Yani birileri kaybedecek ki birileri kazansın. Ben bu kanalı izleyen dostlarımızın, kardeşlerimizin gerçekten içlerinizde, yani sizlerin içinde gönül vermiş, beni gerçekten canı gönülden seven insanlar var.
Onlar da dahil, diğer normal kanalımızı sıradan bir YouTube kanalı gibi izleyenler de dahil. Herkesin hani o kaybedenler tarafında olmamasını istiyorum dostlar. Videolarımı bu amaçlı çekiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ülker hissesini de incelemenizi, hani özellikle temel analizine, şirketin nerelerden nerelere geldiğine, mali durumlarına, bilançolarına bakmanızı öneriyorum. Eğer ki sizler de uygun birisi olduğunu düşünüyorsanız kademeli olarak yatırım yapılabilecek seviyelerde olduğunu düşünüyorum. Hoşça kalın dostlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.